Mithat Bülent Özmen kimdir? Böyle kısaca bir izleyicilerimize anlatırsak.
Bunu artık hep söyleme ihtiyacı duyuyorum, o yüzden söyleyeceğim. 1971 doğumluyum, merak ediyorlar.
Evet.
Benim bazen pankartlardaki görüntüm anladığım kadarıyla biraz daha <laughs> yaşlı görünüyor, yaş almış görünüyor.
<laughs>
Dolayısıyla o yüzden çok sorun oluyor. Hatta esnaf gezisinde, çarşıda, pazarda, yurttaşla bir araya geldiğimde en çok duyduğum şey, ya seni gördüğümüzden daha gençmişsin, <laughs> algıladığımızdan daha gençmişsin diye ya da enerjim geçtiği için oluyor.
Evet. <laughs>
O yüzden 1971 yılında dünyaya geldim. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi okudum. Çok bilinçli bir tercihti. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi okumak.
Evet.
Sonraki süreçte Avrupa Birliği ve Dışişleri Bakanlığı bursuyla, Jean Monnet bursuyla Brüksel'de uluslararası ilişkiler teorileri üzerine yüksek lisans yaptım. Doktoramı bankacılık ve finans üzerine yaptım. Dışişleri Bakanlığı'nda iş hayatına başladım ama sonra İş Bankası Teftiş Kurulu'na geçtim. Finans sektörüne geçtim. Uzun yıllar finans sektöründe işte ulusal, uluslararası finans kuruluşlarında, bankalarda üst düzey yöneticilikler yaptım. Kamuya ait holdinglerde, büyük kuruluşlarda genel müdürlük, CEO'luk, yönetim kurulu başkanlıkları yaptım. Nihayet İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük iştiraki, Türkiye'nin en büyük doğalgaz dağıtım şirketi, hatta Avrupa'nın en büyük doğalgaz dağıtım şirketi, hatta dünyanın en büyük ilk dördünde olan doğalgaz dağıtım şirketi olan İGDAŞ'ta genel müdür ve yönetim kurulu üyesi olarak, yine onun yanı sıra İBB'nin iştirakleri içinde Enerji Grup Başkanı olarak görev aldım.
Evet.
Yakın bir zamanda, evet.
Bu kadar muazzam bir geçmiş ve belediye başkanlığı. Neden?
Çünkü aslında bu biraz benimle ilgili, biraz aslında ülkeyle ilgili bir hadise. Ben kendimi bildim bileli toplumsal faydayı çok önemseyen bir insan olarak hem bilinirim hem de öyleyim.
Hı hı.
Toplumsal faydadan kasıt da şu aslında: yararlı olmak, işe yaramak. Hani bir ihtiyaçlar hiyerarşisi var ya Maslow'un, orada önce bir beslenme, barınma, sevme, sevilme ama yukarı doğru çıktıkça kendini gerçekleştirme hadisesi var.
Evet.
Benim de kendini gerçekleştirme hadisem çok erken yaşta bulduğum bir hikayedir bu. Sonradan fark etmedim. Ben işe yaramayı çok seviyorum. Ama işe yaramadan anladığım şey insanların hayatına dokunma ama iyi manada dokunma. Yani televizyonda biri birine bir dizide, bir filmde, hatta okuduğum bir romanda, öyküde bir insan bir insana çok basit bir iyilik yaptığında bile, bunu burada söylemek ne kadar doğru değil bilmiyorum ama ben çok kalbimden geçeni, aklımdan geçeni direkt söyleyen bir insan olarak hep kendimi bildim, hep öyle oldum. O bile beni çok, hani küçük bir iyilik, birinin birine iyilik yapması benim gözlerimin dolmasına sebep olabiliyor, kalbimin yumuşamasına sebep olabiliyor. Bu herhalde yaratılışımla ilgili bir şey. Dolayısıyla işe yaramak meselesi benim için çok önemli. Hayatta işte kendini gerçekleştirme dediğimiz şey aslında mana, anlam, hayata kattığınız anlam.
Benim için de anlamı iyi şeyler yapmak, faydalı olmak.
Siz insanları da çok seviyorsunuz. İGDAŞ döneminde hep böyle halkın içindeydiniz.
Evet. Şöyle anlatayım.
Ya bir siyasetçi gibi böyle hani seçim öncesi <laughs> siyasetçiler dolaşır ya. Siz sürekli halkın içindeydiniz.
Ben aslında evet hep öyleydim. İşte o bir önce söylediğim şeyden oluyor. Çünkü iyi şeyler yaptığınızda bunu görmek.
Ya bu toplum alışık değil böyle şeyler.
Vallahi biraz öyle olduğunu zaman içinde gördüm.
Evet.
Çünkü ben doğalgaz ihtiyacı olan yerleri önce masada hesap kitap dosya üzerinde görüyorsunuz ama hadi bunu yapalım demek değil. Nerede yapacağımızı, o ihtiyacı götüreceğimiz yerde gerçekten ihtiyaç var mı? Yani masa başında konuştuğumuz şeylerin gerçek hayatla da örtüşmesi, uyuşması benim için çok önemli.
Sahada olmayı seviyorsunuz.
Sahada olmayı çok seviyorum.
Sahayı.
İnanın şöyle bir şey, yani bu sosyal medyayı yeni yeni kullanmaya başladığım bir dönemdi. Çünkü farkındalık yaratmayı arzuluyorum. Bunu da neden? Sosyal fayda yaratmak için bulunduğunuz konumlar eğer bu imkanı verecekse, bulunduğunuz konumda sadece kendinize genel müdürseniz, sadece kendinize CEO'ysanız, yönetim kurulu başkanıysanız, belediye başkanıysanız inanın hiçbir manası yok. Bulunduğunuz konumda, bulunduğunuz, yönettiğiniz kurumlarla ilgili aslında topluma karşı sorumluluğunuz var. Oranın çünkü farkındalık yaratma gücü var. O gücü kullanmanız lazım. O kasları kuvvetlendirmeniz lazım. Kurumun gücünü kullanarak yapacağınız iyi şeyler aslında iyi örnek olma imkanı veriyor. Farkındalık yaratma imkanı veriyor. Dolayısıyla toplumun dezavantajlı grupları ile ilgili yapacağınız iyi şeyler, doğru işler başka aynı hassasiyeti taşıma potansiyeli olan kurumların da, bireylerin de, insanların da bunu fark etmesi o yönde belki bir eylem, bir aksiyon almasına imkan verecek. Dolayısıyla ben hadiseye hep böyle baktım. O yüzden de bunları yaparken bakın şimdi biraz önce söylerken ben bu İGDAŞ'ta 5 yıl sokakta hep oldunuz dediniz.
Güven de kazanıyorsun. Evet.
Ya sokakta olmayı seviyoruz. Ben o dönemde sosyal medya kullanmaya yeni yeni başlamıştım. Hayatımda ilk ve tektir herhalde kendi yaptığım hashtag saha hayattır diye bir şey demiştim. Saha hakikaten hayat.
Evet.
Yani ben şöyleyim Ebru Hanım, beni ofise kapatmayın. Ya ben ofiste olduğum zaman daralıyorum. Benim dışarı çıkmam lazım, temas etmem lazım, dokunmam lazım, konuşmam lazım. Bu bana iyi geliyor. Dert dinlemem lazım, sorunu çözmek için.
Halkın en çok ihtiyaç duyduğu şey bu şu an.
Ya inanın o kadar ihtiyaç olduğunu şöyle görüyorum. Nereye gitsem yurttaşların ilk söylediği şey şu oluyor. Belki sizin samimiyetinizi, sıcaklığınızı görüp hemen bir reaksiyon, bir karşılık veriyorlar aynı şekilde.
Hı hı.
Güler yüzle bir karşılık veriyorlar ama onun yanında şunu söylüyorlar. Ya başkanım sen de şimdi, ama sen de hoşuma gidiyor. Sen de böyle herkes gibi aslında onu söylüyorlar.
Evet, evet.
Şimdi bir görünüp seçimlerden önce sonra 5 yıl sonra görünmez mi olacaksın? Ben de çok rahat konuşuyorum. Özellikle son 5 yıldaki İGDAŞ'ta yaptığım işler üzerinden o kadar çok anlatma imkanım oluyor ki yo hep sahada olacağım diyorum. Ben bir kamu görevlisiyken, bir genel müdürken, bir kurumda hep sahada olduysam, ki kimse beklemez benden bunu, sahada olduysam şehremini olduğunuz, şehrin emanetçisi, bekçisi olduğunuz bir pozisyonda zaten siz o Şehrin damarlarında, kılcal damarlarında dolaşmak zorundasınız.
Evet.
Yani sokaklarda, mahallelerde olmak zorundasınız. Ben hep kendimi şöyle tanımlıyorum. 29 mahalle var, 29 muhtar var. Ben de 29 muhtarın muhtarı ya da 30. muhtarım. Kendimi öyle tanımlıyorum. Mahalle hayatı yaşıyorsanız muhtar çok önemlidir. Direkt temas kuracağınız insan olur. Sorunu aktarabileceğiniz.